Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak bizim çorba yapılan mutfaktayız. Bizim günlük olarak 12.000 vatandaşımıza sabah saat 6 ile 9 arasında dağıttığımız çorbamızın yapıldığı yerdeyiz. Hijyen bir ortamda ustalarımızın lezzetli elinde şu an pişiriliyor. Gece saat şu an 1, gelip bir denetleyelim dedik. Güzel bir şekilde yapılıyor. Şu an 26 noktada hizmet veriyoruz. Yeni 15 noktaya daha çorba çeşmelerimizi kuracağız. Kısa süre içerisinde 40'tan fazla noktaya Gaziantep'li hemşerimize her gün 15 binden fazla çorba dağıtmış oluruz. Özellikle sabahları Gaziantep bildiğimiz gibi bir sanayi şehri, işçi şehri, organize sanayi bölgesine giden, mahallelerden giden işçilerimiz sabahları çorbasını içip işe gidiyor. Öğrenciler sabahları okula giderken bu noktalardan çorbalarını alıyorlar. Öbür tarafta hastane, bütün Gaziantep'teki bütün hastanelerin önünde bizim çorba çeşmelerimiz var. Sabah erken saatte hastaneye gelen hem gerek hastanedeki çalışan sağlık personelimiz hem hastaneye gelen vatandaşlarımız bu çorba çeşmelerimizden faydalanıyorlar. Kendi vatandaşımıza yaptığımız bu hizmetin doğru bir hizmet olduğunu görüyoruz. Bütün Gaziantep'li hemşerimize afiyet olsun diyoruz.